Simge Hanım günaydın.
Günaydınlar. Şu anda iş hayatı kadar acı bir kahve içiyorum. Sağ olsun bana öyle kahve yapmışlar.
Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Gökhan abim her zamanki gibi çalışıyor. Abi kayıttasın. Kolay gelsin abi.
Teşekkür ederim. Size de kolay gelsin.
Teşekkürler abi. Sabah 6.30'dan beri buradayım da neyse biraz çıkayım hava alayım.
Bir 5-10 dakika
Günaydın.
Nasıl kahveler?
çıkarız.
Ya dalga geçmeyin.
Zehir gibi.
Valla?
Ne?
Ha.
Zehir gibi.
5-10 dakika çıkarız.
<laughs> Kahveyi becerebilmiş mi? He?
Günaydın.
Günaydın.
Ya komutan nerede?
Vermiyorlar. Kimse bir reaksiyon vermiyor öyle tak diye.
Sabahın 9'u.
İşte o yüzden öyle bir reaksiyon vermemiz gerek.
Günaydın Hüseyin Bey.
Günaydın.
Görüşürüz Simge Hanım.
Görüşürüz. Ben habere gidiyorum. Buradaki görevimi de sana devrediyorum.
Tamam.
Görüşürüz.
Amele çalışıyor musun?
Çalışıyorum.
Devam et.
Ekmek parası.
Aynen. Şöyle gel, parlıyorsunuz.
Dostluğumuzun nişanesi olarak sana bunu veriyorum. Al.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aynen. Abla var oraya verirsen ilgilenir.
Evet. Thanks.
Hayır.
Bye.
Ayıp be abi ya.
Şey,
Konuş abi. Konuş abi.
her şey hissettiği, her şey hissettiği. Tamam, Amerika.
Mesleğimi yapıyorum. Ne yapabilirim?
Çalışma.
Yerde stajyerken ben bunları yaptım.
Ya nasıl işin var?
Her an haber olabilir. Onunla geziyorum ya. Her an haber olabilir.
Belki ayağın tökezleyecek, düşeceksin şimdi. Bak gördün mü bir haber.
Ne bekliyorsunuz?
Stajyerleri beklemekle geçiyor ömrümüz çünkü.
Aynen.
Gel deyince gelmiyor. Evet.
Siz bunu ne olarak adlandırıyorsunuz? Çalışıyor olarak mı?
Tabii ki. Ben bu kanala gönlümü vermişim. Her
Tabii efendim.
Aynen.
şeyimi vermişim.
Aynen. Ne tür bir habere gidiyorsunuz?
AK Parti'nin kongresi var, oraya gidiyoruz. Öğleden sonra da haber çalışmamız var. Özel haber.
Ona ben gidiyorum herhalde.
Ona karar vermedim daha. Karar merci verildi.
Tamam.
Evet, tamam.
Bugün Duygu Hanım okur artık sesleri.
Allah Allah. <laughs>
Hayır.
Abi ses okumaya gidiyorum.
Doğru değil mi anlamı zaten? Bu yedek. Şu tamam.
Ses okumaya gidiyorum da.
İş başına rastgele.
Haber vereyim. Sağ ol abi. <laughs> Simge ses okumaya gidiyorum da. Tamam. Haber vermek istedim. Tamam, teşekkür ederim. Evet. Neden? Evet abi 2 dakika sonra geliyorum. 2 dakika bak. Asla şaşmaz.
Yapıyorum, bölgeyi yapıyorum.
Manisa'nın Görges ilçesinde çıkan ve 3 gündür devam eden orman yangını korku dolu anlara neden oldu. Manisa'nın Görges ilçesinde çıkan ve 3 gündür devam eden orman yangını korku dolu anlara neden oldu. Otomobilin çarptığı yaya hayatını kaybetti. Kazanın adresi Eskişehir'in Tepebaşı ilçesi. Otomobilin çarptığı yaya hayatını kaybetti. Kazanın adresi Eskişehir'in Tepebaşı ilçesi.
70'te gitse 80'de gitse aynı darbeyi yapmaz mı?
ÖS idaresindeki otomobil Ankara Eskişehir Karayolu'nun Esentepe Mahallesi mevkiinde yolun karşısına geçmeye çalışan Şadiye Özcan'a çarptı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekipler Özcan'ın hayatını kaybettiğini belirledi. İçeride kim var orada?
Kimse yok. Bir pişmaniye almadım. Bu çektiğin görüntüleri de yazma. Tamam, yazıklar olsun sana.
Tamam.
Tamam, milletin canına çektirdiğin pişmaniye yedik. Bir tane aramam pişmaniye let's. Bir de Karabağlısın yani.
Ne alakası? Karabağlar pişman. Kendi Karabağ. <laughs> Bugün kanalın atmosferini beğendiniz mi?
Evet, çok beğendim.
Bugün kimlere iş verdiniz? Yöneticisiniz yani.
Bugün Nil Hanım'a verdim.
Evet, ne yaptı?
Yönetmiş burayı.
Evet.
Baktım geldim, hiç insan kalmamış. Sanırım hepsini kovdu. <laughs> Hepsini kovdu.
Markete mi gidiyorsun?
Yo.
Ben gidiyorum sandım.
Gideceğim.
Gideriz ya, sen iste market falan.
Sen taşın köpeği, sen bol bol ye.
Yarın falan giderim.
Bir tane şey pişmaniye. Küçük küçük bir tane pişmaniye vardı burada.
Akşam yedim. Teşekkür ederim.
İşte arada 10 lira 15 lira veriyorlar. Harcıyoruz işte bu kadar.
Vermiyorlar, doğru.
Hayır, siz bana veriyorsunuz. Bakıyorsunuz ya.
He, evet.
Arada işte Allah razı olsun.
Rica ederiz, ne demek canım?
Hadi gidelim.
Evet, daha önce hiç... Neyse. <laughs> Yeter.
Arabanın anahtarı çıkmıyor şu an. Evet.
2-3 kuruş bir şey verin.
<laughs>
Dibe geçebilirsiniz. Şöyle geçelim. Bir dakika, ben sığamadım. Tutayım kedi.
Oh, yarın iş yok.
<laughs> Nasıl arabanız var ya?